Evet. Bir saliçi çağırsana abi. Baksana bir şey yap. Sen de mi?
Arkadaşlar bir sağlıkçı alabilir miyiz? Danilo Şef'e buhar geldi. Arkadaşlar şu anda tencereye girmemiş dolma olmaması gerekir.
Her şey girdi, her şey hazır bizde.
Dana rosto Çoktan hazır olması gerekir.
servis edebiliriz.
Tat, ne yaptın ya?
Ben yapmadım ki, ağzını açık bırakmışlar.
Sen yapmadın mı, ağzını kim açık bıraktı ya? Böyle şeyler kaşıkla falan böyle bir ölçekle koyulur Fatma yani. Günah bak şimdi bu kadar emeğin gitti.
Şuradan sızdırıyoruz ya şefim.
Yanmış.
Ne yanmış?
Sıcak.
Tamam.
O yüzden
Şunu koyabilir miyim? Tamam canım. Özür dilerim.
Koy, koy, Koy.
Ay Emre amma takıntılısın ha.
O ot geç kalacak.
Abi otu 6 dakikada yapıyorum dedi Mehmet Şef. Ota girme dedi.
Baba o Mehmet Şef.
E biz de 10 dakikada yaparız.
Ha 10 dakikada yaparız.
Biber dolmasında salça yok değil mi?
Yok
Yok yok yok.
Eminsiniz?
Yok yok.
Pişirmede de yok.
Yok. Abla geç kalıyoruz ne olur. Birinden yardım iste.
20
Gelin ablaya yardım etsin boşta olan biri.
20 dakikaya çıkar bu. Düdüklüde pişeceğiz. Düdüklüde pişireceğiz. Çıkar.
Abi beni bugün çalıştırmadınız, haberiniz olsun ha.
Ben daha ilk defa koydum.
Etim bak pişmeyecek, ben söyleyeyim. Etim pişmeyecek, sosumu da yapamıyorum.
Hayır ben ilk defa koydum. Hemen yapıp çıkıyorum.
Sen eti almayacaktın İbrahim, ben sana söyledim ama abi. Niye aldın?
Olsun abi, olsun abi, olsun
Olsun değil abi. Yo dolma yer açılmıştı abi orada.
Nane yağı yaktın mı?
Ne?
Nane yağı.
Baba nane içinde var bunun ya.
Hayır hayır, üstüne yakılacak abi.
Nerede yazıyor ya?
Yağıyla istiyor, öyle istiyor.
Ya reçetede öyle bir şey yazmıyor
Servis için.
Allah Allah.
Üstüne kenarda bir yağ yak.
Kanka ben bunu ilk defa yakmıyorum ha.
Biliyorum.
Normal içine, üstüne de değil, içine yapılır.
Et olmayacak abi.
Nerede? Fırında mı şu an?
Pişer pişer pişer, kötü düşünmek yok, pişer.
Ya şu çorbanın tadına baksana.
Güzel, ben baktım, beğendim.
Nerede baktın ya?
Vallahi baktım, harika.
Ya bırak bu işleri abi.
Kısmet.
Ya Eren sen de bir triplerdesin, çözemedim seni ha. Kader, kısmet vesaire. Kendine gel ya.
Oğlum kendine gel, kısmet diyorum Allah Allah. Ocağı bekliyoruz yani. Neyin kafasındasınız yani?
Tamam. Negatif veriyorsun bana ya.
Ne negatif veriyorum oğlum? Size dedik yani, hepsini hepinize dedik baştan. Yanlış yapıyorsunuz baba. Doğruya doğru. İyi olunca iyi, kötü olunca kötü değil baba. Kötü kötü.
Abi fırına da atabiliriz. Dolmaların. abi onu fırına atar mısın?
Bu değil, öbürünü, Bunu değil de öbürünü atabilirsiniz. Bu girmez.
Abi bak 3 tane de ocağı kapattık. Bir yemek için 3 yemekten olduk. Haberiniz Olsun.
atalım. Bunu fırına atalım.
Bu girer zaten pişmiştir. O içi de yapıldı ya, bunun içi yapılmadı kanka. Onu at fırına.
Aç fırını.
Mavi takımın ot kavurması ortada yok.
Ucu ucuna gelecek o.
Bir takımın ot kavurmasında ciddi sıkıntı var.
Şefim bence olacak ya 10 dakikada.
Kısmet.
Olacak ya.
Hasan işin var mı?
Yok abi söyle.
Şunu geçir abi.
Ver abi. Bırak bana.
Limon doğruyor muyum? Nasıl doğrayayım? Burcu tabakta kullanacak mısın?
Tabağa koymayacağız, bir tabağa koyacağız. Tabakta yenilmeyecek malzeme istemiyorlar ya.
Onu o zaman orta servise mi koyacağız?
Beni bir dinleyin Burcu abla.
Bir yere koyarız. Heh.
Ben tabağı istiyorum dedi. Limonuyla, süsüyle, her şeyle dedi. Bir daha sormayın öyle dedi.
Hasan ne yaptın?
Tamam işte hepsi. Nerede spatulamız?
Ayırmıştın abi.
Tunan peçete nerede?
Ne bileyim abi. Allah'ım kaos.
Geldim şef.
Vallahi bu hafta gidiyoruz herhalde bize.
4 yıldır şefi yakan ilk yarışmacı olarak Eren.
Gidiyorum bu hafta herhalde.
Seninle tanışmak çok güzeldi Eren.
Aynen şef, teşekkürler.
Seneye ziyarete geliriz.
Et dilimlenmiş bunda olacak. He, et hepsini aldın mı sen?
Aldım oğlum siz.
Orada güzel bir yemek yapar, bizden özür dilersin.
Gökçeada'da mı?
Ha.
Tamam gelin şef her zaman.